Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Sürüde görev yaptı ve yaşlanınca bir şekilde sürüden ayrıldı. Sonra ben ilçeden eve doğru, yani köy meydanından eve doğru çıkarken arkadaşımın kapısının önünde bu köpeği gördüm. Hemen aradım. Dedim kardeşim böyle böyle senin köpeğin kaçmış herhalde. İstersen gel bağlayalım, istersen ben bağlayayım. O da dedi ki İbo o köpeği ben başkasına verdim. O da tekrardan bırakmış. Eğer istersen besle dedi. Beslersen al dedi. Biz de aldık ve orada Yavuz Dede ile tanışmış olduk arkadaşlar. Tabii ki bize geldiğinde yaşı bayağı vardı. Bayağı yaşlıydı arkadaşlar. Yani yanlışım varsa düzeltin. Aşağı yukarıda yani bir sene oldu mu bilmiyorum tam olarak. Bir senedir de bizde diyelim. Ve her canlı gibi onun da vakti saati vardı. Ve zamanı geldi, aramızdan ayrıldı arkadaşlar. Yavuz Dede. Güzel bir köpekti. Yani bu tarz köpekler bulmak çok da kolay değil arkadaşlar. Gerçekten de mükemmel bir fiziğe sahip bir köpekti. Yakından görmemenize rağmen, videodan izlemenize rağmen kendini bayağı bir gösteriyordu. Gerçekten de yani ayakları, fizik yapısı, basarları muhteşem bir köpekti. Tabii ki yaş geçkin, bize yani kurt boğan gibi çok zamansız geldi. Yani Hançer'in babası gibi Yavuz Dede de çok zamansız geldi arkadaşlar. Yani genç bir zamanında, yani en fazla diyelim 6-7 yaşlarında fazla fazla o sıralarda gelmedi. Çok yaşlı geldi arkadaşlar. Ve dediğim gibi artık zamanını doldurdu. Zaman gelecek, bizim de zamanımız dolacak arkadaşlar. Maalesef dediğim gibi Yavuz Dede aramızdan ayrıldı. Arkadaşlar bu yuvayı çok kullanmıyorum zaten. Ben direkt olduğu yere Yavuz Dede'yi gömeceğim. Zaten orası içeriye doğru eşilmişti arkadaşlar. Bu halıları falan alacağım. Çadırları falan şöyle kesip alacağım. Olduğu yere Yavuz Dede'yi gömmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Nasip olursa oraya gömeceğim. Dediğim gibi her canlı ölümü tadacak. Bizim de sıramız var. Belki yarın, belki yarından daha yakın. Hiç kimse öleceği vakti saati bilemiyor arkadaşlar.
Rabbim hayırlısını versin. Şöyle ufaktan bir göstereyim arkadaşlar size. Şimdi genç kardeşlerimiz de izliyor. Fazla da şey yapmak istemiyorum ama şöyle uzaktan bir göstereyim arkadaşlar. Evet, Yavuz dedemiz böyle saatini vaktini doldurdu ve aramızdan ayrıldı arkadaşlar. Şimdi ben onu gömeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kısa da olsa Yavuz Dede ile güzel zamanlarımız geçti. Güzel anılarımız geçti. Dediğim gibi güzel bir köpekti. Ama her canlının ölümü tadacağı gibi Yavuz Dede de zamanını doldurdu ve aramızdan ayrıldı arkadaşlar. Tabii biz de son görevimizi yaptık. Onu toprağa verdik arkadaşlar. Hançer Baba, ne yapıyorsun oğlum? He? Evet arkadaşlar, dünkü yaptığımız ilaç tavuklarımıza iyi geldi. Çok şükür biraz toparladılar. Geziyorlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.